Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Marvel Şampiyon'da kristal açılımı yapacağız. Ee, uzun bir süredir kristal açmıyordum. Aslında açtım galiba. Ama büyük bir kristal açılımı değildi. Yani beş yıldız falan yoktu. O yüzden onun videosunu YouTube'a atmadım. Bunu atacağım. Öncelikle bir tane dört yıldız açtık. Ondan geleni göstereyim. Hemen. Iceman geldi gördüğünüz gibi. Ee, bir de Premium'dan mister Fantastic geldi yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar, burada mister Fantastic üç yıldız. üç dört beş setini dizdim artık. Alfabetik sıralarsak gördüğünüz gibi üç dört beş set dizdim. Ee, şimdi burada iki tane beş yıldızımız. iki tane efsanevi kristalimiz. Bir tane hmm, büyük kristalli galiba, onu hatırlamadım. Onları falan filan cartçuk bir sürü de premium açacağız. Ee, şimdi yanımda Ahmet Efe de var. Öncelikle yine her zamanki Ahmet Efe var. Şu altınlardan başlıyorum. Şu yavaş yavaş. Küçük küçük açacağız arkadaşlar. Öncelikle şu gördüğümü açalım. Bunu. Hitmonkey istiyorum. Çünkü Tiger arenalardan falan kazıldı. Herkeste profil resmi olabilir. Hitmonkey böyle iki günlük profil resmi yaparım dedim ve bastım. Yok, çıkmadı. Tamamdır. Dark Hawk iyi. Şimdi benim hedefim burada Doom kopyalamak. Onun dışında pek bir hedefim yok. beş yıldızlarda. Şuradaki arena kristalinin küçüğünü açalım. beş bin altın çöp diyelim. Sonra şuradaki dört yıldız yetenek taşlarını açıyorum. Devam. Oo, bunlar çok uzun sürecek arkadaşlar. Bir sürü bir sürü çıkıyor gördüğünüz gibi. Şu doksan yedi civarına kadar düşürürüm büyük ihtimal. Yaklaşık yirmi tane falan çıkar. iki yüz on tanenin yüz yirmi tanesini açsak anca yaklaşık her birinden yirmişer tane çıkacak ama sıkıntı değil. Şöyle doksan yediye bir düştü. Gördüğünüz gibi yaklaşık yirmişer tane çıktı ama sayılar yanlış ol-, olabilir çünkü ara sıra bug oluyor. Ee, devam edelim. Burada dördüncü kademe e, sınıf katalizörümüz var. Hemen bunu açtık. Cosmic çok güzel. E, Curve, Hyperion gibi karakterleri yükseltebileceğimiz şey. Burada savaş kaybetmişiz galiba. Bunu açalım. Sıkıntı yok.
Sonra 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 evet. Şurada yasak kristal geçen aydan kalma. Bunları açıyoruz. yirmi kredi çok güzel. Yani hep altın çıkıyordu. Ee, zamanı geçti ve şimdi şeyi çıktı. Kredisi çıktı ilk kez. dört tane. Hadi bir Doom. Doom. Aa! iki yıldız Doom. Çok güzel. Şimdi üç yıldızı kaldı sadece. Aa, bir de dört yıldızı da kaldı. Doğru. iki tane kopya, iki tane de çok güzel karakter. mister Fantastic'le Doom. Manidar böyle. Birbiriyle bağlantılı. beşinci haritaları açalım. Pek bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Derken bir tane T dört çıkardık. Bir tane de o, bir tane daha kozmik. Çok güzel. Bilim ya da kozmik güzel bir şey çıksa şu kristaller içinden cidden çok tatlı olur. Burada S dört parçalarımız var. Bunları da hemen açalım. Hoppala, başlıyoruz tekliflere. Bir sürü bir sürü parçamız olacak buradan. Yanlışlıkla alırım diye çok korkuyorum. yüz otuz kredi de değmez yani. Hiçbir şeye değmez neredeyse şu tekliflerden. otuz altı bine mutant oluşturduk. Hoş. İyi, güzel. No problem, no sıkıntı. Başka ne oluştu? Beceri mi oluştu? Aa, bilim. Bilimin kesinlikle gelmesi gerekiyor. Yedekte üç tane oldu şimdiden. Hop. Ne geldi? Beceri. Çok iyi. Şimdi bunları bir bitirelim yavaştan, sonra Ahmet Efe ile birlikte büyük kristalleri açmaya geleceğiz. Teknoloji kaç parça oldu orada? on sekiz bin parça oldu. Yarıladık. yirmi bin. İnşallah doğru rakamları gösteriyordur. yirmi bir sekiz yüz diyor şu an. dört tane. dört, birer tane. Neredeyse hepsinden yapmışız gibi düşünebiliriz. Dördüncü haritayı açıyoruz. Hop. Alfa bir mi? Evet. Alfa iki istiyorum ama ben. Dördüncü haritada yok galiba. Sonra sonra sonra. Şu alt kırmızı odalar. Zaten Doom'um çıktığı için hiç bir şey istemiyorum buradan. Güzel. Yeni karakter her zaman güzeldir. Seviye yükseltmede artık dört yıldızlar da bitti neredeyse. O derece diyeyim. Seviye yükseltmeleri yapamıyorum. İzolar falan azaldı. Bu izo sıkıntısını da çözeceğim. Maceralara gire çıka. İnşallah. Burada da bunları hemen bir açalım. Bakalım. Oo, dört yıldız çıktı direkt içinden. <laughs> Hop. Çok güzel şeyler çıktı yani, ben beğendim. on sekiz tane de şeyimiz var. Bunlar güzel detaylar. Yani eskiden oynardık. Vermezdi hiçbir şey ama bakın artık günlük gö- görevlerden ödüller veriyor. Küçük küçük de olsa yani hiç yoktan iyidir sonuç olarak. Şurada sekiz tane günlük var. Bu günlükleri de açtım. Yine her zaman gibi parça çıktı.
Burada otuz altı tane maceramız var. Macera kristali buradan. Aa, on kredi. Çok güzel. İlk turdan zaten bütün hepsinin açığını kapattı. Bir, bir beş tane daha verir misin be? Vermedi. Neyse, sağlık olsun. Bir tane de şey verdi zaten. Enerji küçük. O daha güzel ve yeterlidir. Sonracıma bunlara geçelim. Güzel. Bu aralar altına çok ihtiyacım var. Seviye yükseltme yaptıkça altınım düşüyor. Normal karakter yükseltmeye kalmadı o derece yani. Şimdi bu premiumları da açtık. Evet, iki tane üç. Aa, aslında güzel. Güzel güzel. iki yıldızdan iyidir değil mi? Her türlü. Oo, iki yüz parça kaldı. Tamam. Büyük ihtimalle bunu beş tane açacağız arda arda. Ki bu da çok güzel bir şeydir. Şuradan hemen premiumlardan önce şurayı bir temizleyelim iyice. Silip süpürdük. Aa, silip süpürmüşüz harbiden. Tamam. Burada beş tane açabiliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bakayım. Aynen, tam beş tane. Cak. Attık yetmiş beş kredi. Tamam. Güzel. Şimdi yirmi sekiz bin bunu alıyoruz. Geri çık sonra. Sonra şöyle bundan da dört tane aldık mı? Şak diye hepsini açıyoruz. Buyur Ahmet Efe, bunları sana aç parça kristallere. Hoppala, neler geldi. dört yıldız Vision Arcus. Çok güzel oldu. Çok mükemmel oldu. Bakın dört yıldız çıktı premium'dan. Ve daha ilk turda çok güzel, yeterli. İkinci tura hiç gerek kalmadı diyebiliriz. Devam. Bunları da sen aç Ahmet Efe. Burada ne verdi? Kozmik şeyler. Yani basmayacağım için hiçbir sıkıntısı yok. Hoppala, hepsi iki yıldız. <laughs> Bir an ikincisi çıktı zannettim de kopya olmayınca. Bir de aynı anda kopya olsaydı <laughs> çok da hoş olurdu diyelim. üç yıldızlarımızı açalım. iki yüz taneye yakın parça gelir eğer şey çıkmazsa. Adı neydi? Buyur Ahmet, bunu da sen aç. Kopya çıkmazsa kopya çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. dört beş tane mi ne? dört yıldız açmış olacağız bu vesile ile. Evet. Yani bir tanesi kopya olmasaydı dört yıldızdan mahrum kalacaktık diyelim. O zaman dört yıldızlarımızı açalım şöyle. Hızlıdan açalım hatta. Direkt kristal aça bas Ahmet Efe. Hemen neler geldi neler gitti. Sunspot'a kopya Gwenpool geldi. Sentinel çok güzel. Masakre kopyası eh ama Sunspot cidden kopyaydı ve üstüne kopya sayısı eklendikçe mükemmel olan bir karakter. Gwenpool'u basıp e, uyandırabilirim de. E, uyandırma üç tane uyandırma cevherim var şey için, beceri için. Bir tanesini Eagle'ını saklıyorum. Diğerini Blade'e versem kaldı bir.
Onu da buna basabilirim. Hop, buradan ne geldi? üç yıldız Omega Red Go. İyi. İyidir. Severiz. Güzel karakterdir. İyi abimizdir. Sonra burada bir şey daha vardı. Evet. Efsanevi kristalde önce hemen Büyük Usta'da gelip Büyük Usta'da açıyoruz. Önce bunu çok güzel görünüyor kristal bu arada. Oyunda gördüğüm, yani efektini beğendiğim en güzel kristal olabilir. E, efektini en çok beğendiğim kristal ha. Şimdi çevirmeye de başladık. Dönsün dursun. Ya, en küçük dört yıldız ama beş yıldız istiyor gönlümden böyle bir parça. Diyor ki bir beş yıldız çıksa hiç fena olmaz. Biraz dönsün dursun. Döndükçe bence iyi gelme, iyi şey gelme şansı artıyor. Ve bastım gelsin bakalım. Büyük ihtimal üç yıldız geliyor. Halde beş yıldızın yanında duracak. Demiştim. Demiştim. Neden? Yani bu kabımın taktiği bu arkadaşlar. Direkt diyor ki sana biz vereceğiz üç yıldızı ama beşin yanında duracak ki heyecan olsun. Efsanevi. Yani yüzde yirmi şans, yüzde kırk şansla çıkaramazsak ayıp ayıp kabam. Ayıp. Şöyle üçüncüye göre çıkalım ve girelim. Birer, birer tane açalım. Çevir Ahmet Efe gelsin. Uuu, Doom gördüm. En çok istediğim şu an Doom. Kopyalayacağız. Ya da aylık maceranın sonucunda şeyden uyandırmasını istiyorum. Ey kabam, duy sesime. Lan dur lan, bari Magneto'yu kopyalayalım be. dört yıldız Joe Fixit'im yok muymuş be benim? Devam. Biraz döndürelim. Doom, Alev Adam, Magneto, bakın bunları çok görüyorum şu an. Magneto'yu çok gördüm. Doom'u, Alev Adam'ı. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum da büyük ihtimal Alev Adam Doom arasında kalıp bir tane dandik dört yıldız verecek. Bastım gelsin. Gönder babuş. Güzel. Güzel. Wasp güzeldir. Bir tane beş yıldızlı da Ghost'umuz olsa var ya. Öf. Tamam. Ama Joe Fixit çöp bu arada arkadaşlar. Çöpün önünde gidelim. Yani hiç yoktan karaktere ve özellik getirin be. Şöyle küçük bir şey getirin ya. Hiç sevmiyorum. En iyisi L bir atıp paso L bir oynamak karakterde. Şimdi burada Void gördüm. Quake, Egon, Clairvoyant, Margaret gördüm. Cool Obsidian gördüm. Yani çok güzel şeyler geçiyor arkadaşlar. Umarım güzel de bir şey gelir. Gelsin bakalım.
G doksan dokuz arkadaşlar, çıkabilecek mükemmel teknolojilerin en iyilerinden çıktı. Yani elimden geldiğince basmaya, yükseltmeye çalışacağım. Bir an Diablo geldi diye var ya, o kadar üzüldüm ki şu karakter kadar güzel karakter arasında tek arena kastığım karakter G doksan dokuzdu. dört yıldızlısına kastım. Ve geldi beş yıldızlısı da şimdi. Yani güzel karakterlerdir. Severim. Buyur Ahmet, bunu da sen aç diyelim sana. Yani G doksan dokuz bugün yeter de artar. O kadarını söyleyeyim ben size. Ne?
Bir ghost gelsin be, değil mi?
Gelsin gelsin. Gelsin de G doksan dokuzu kenara atalım.
Titan Sword.
Hadi. İstediğin zaman bir bas da.
Ah.
Ya işe yarar bir şey gelsin. Kopya gelsin yeter. Stark'ın bile kopyası gelse sevineceğim. Üf, üf.
Iceman!
Abi bugünkü kristal açılımı arkadaşlar. Ciddi diyorum. Hayatımın en şanslısı ya. Bugün dört ve beş yıldız Iceman'i aynı şeyden çıkardım ya. Saatler, saatler bile farklı değil. Bu ne arkadaşlar? Iceman çıktı, Iceman. Üf. Ne bu, zehre bağışıklı, kanamaya bağışıklı, carta curta her şeye bağışıklı neredeyse bu karakter. Ve yani ben çok sevmem. Ama cidden çok sağlam, aşırı sağlam karakterdir. Bunu söyleyebilirim. G doksan dokuzu çok severim. Bilmiyorum nedenini ama. Bakın bilgiye geliyoruz. Burada gördüğünüz G doksan dokuz pelerin. Şu pelerini çıkarınca çok kötü duruyor, ciddi söyleyeyim. Çok kötü. Şimdi robot teknolojisi var. Kanama ve zehre karşı bağışıklı. Şimdi bunun şeyleri var. Yükleri, cartı, curtu, bunlar çok detaylı şeyler. Ama çok güzel karakter. Ve Iceman. Iceman de mükemmel ötesi bir karakter. Ki canı çok fazla. Yakma, kanama ve zehre tamamen bağışıklı. Zırhını arttıran altı yüz otuz üç puan arttıran buz zırhı var. Eğer yüzde beşinden fazlasını kaybederse buz zırhı koruyarak yüzde beşe sınır indiriyor. Çok güzel aslında bu buz zırhı olayı. Buz zırhı aktifken sersemletilirse ilk sersem siperi mesela siperde ilkini iptal ediyor. Devam ediyor normal şekilde. on beş saniye sonra bir daha açıyor. Yine sipere bağışıklı oluyor. Ama bu sadece şey zırhımız varken ve ben bunu büyük ihtimalle <laughs> R üç atarım. R üç atar mıyım? Atarım. Altın yettiği sürece.
Sonra arkadaşlar durun. Benim bir fikrim daha var. Ve bu fikir çok güzel çünkü Sunspot ne oldu arkadaşlar? yirmi kopya ekledi değil mi üstüne? Gördüğünüz gibi az önce. Kopyaladık güzelim Sunspot'u. Bugün çok şanslı bir şeydi. Şimdi dört yıldız Iceman'i ben niye basayım artık değil mi? Yani basabilirdim ama yani düşüncem vardı o yönde. Ama artık gerek yok. Şu en, en sağdaki mutantmış diyorum. Şey gibi, ünvan gibi duruyor. on bir tanecik çıktı. Çok güzel iki karakter geldi arkadaşlar. <laughs> Ne diyeyim yani. Allah şeylerin acısını çıkarttık bir tık. Şampiyonlara geliyoruz. Buradan Sunspot çok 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 gerekli Sunspot için. Ee, bu süper yetenek taşları ki doksan seviyeye çıkar gitsin. Mutantlarda dört yıldızı zaten daha basacağım karakter yok. altı bin yetmiş altıya çıktı. Ee, hadi maxlayalım bari de şeklimiz olsun. Full artı full Sunspot artık arkadaşlar. Quake. Quake'in bakalım. O şunu fullleyelim arkadaşlar ki şey savaş puanı biraz yükselsin. Biraz da prestij az, az buz katkısı olsun diyelim. dört bin yedi yüzlerde prestijim vardı. dört bin sekiz yüzlere çıkmış. Doom için uyandırmayı çok istiyorum ve R beş atmayı çok istiyorum bu arada. Tabi şimdi seviye yükseltmeye kadar bekleyeceğim. Şu ikilimiz var ya, bu ikilimiz. Bu ikilimizi bir basacağım. Sonra benim ihtiyacım olan bir bilim. Bu bilim. Gördüğünüz gibi bunu da basacağım. Nedenini hemen söyleyeyim bakayım. Alfa birim yeter mi? O iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane var ki yetmeyebilir bu arkadaşlar. mister Fantastic şu an hayal olabilir. Sıkıntı değil ama on tanesini buna şey yapsak. Kaç demiştik? yirmi beş oluyor değil mi? Yok. yirmi üç oluyor. on bir tane varsa. Öncelikle bir G doksan dokuz buz adam gibi karakterlere basarım. Önce stoklarımıza bir bakalım arkadaşlar. Gelin. Gelin bir stoklara göz atalım. Teknoloji şey olması lazım. Bilim şeyim çok var. Teknoloji az. Evet. Tam ucunda. Beceriyle bilimim çok fazla. Bilim taşta hatta mutant. Mutant bir tık sıkıntı. R üç atılır ama yani deneyeceğim şansımı. Buraya bakın. Bilim beceri artmış. Hatta bilim çok artmış. Neyse. Sağlık olsun diyelim. Bilim isterdim. Gönül isterdik. Quake. Ama ne çıktı? Yine mükemmel hero'lar çıktı. Buradan gördüğünüz gibi şu şöhret mağazasında görüyorsunuz ya.
Ben burada şu alfa ikileri alacağım. Öncelikle alfa ikileri şurada dokuz yüz yetmiş beş yazıyor ama o alsam bilmiyorum ne olur. Öncelikle alfa ikileri tamlayacağım. Kolay bir şekilde. Sonra bu T beşlere geçeceğim. Bunları da böyle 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 ala ala her hafta kaç tane? beş bin istiyor. Her hafta parça parça ala ala e, halledeceğiz ve Doom'u öncelikle R beş atacağız. Zaten bu ayki gelen bu ay gelen Modok Oteli'nde bir bu isteğim. Sonra zaten T beşler, diriltmeler, bir de bu. Gördüğünüz gibi bundan seçimlerimi yapacağım. Üçünü de Doom için mistik alacağım. Üçünü de aldıktan sonra keyfime bakacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada Doom'umuzu bakın. Bu ne olacak? Bir tane T beşi hatta bu ay rahat bir şekilde belki çıkarırım. E, iki tane alfa iki oradan veriyor. Bir tane de şöhretten alsam altı. Üç tane gelecek. Bir tane de artık bir yerden koparırız. Çok zor da bir şey değil. Hemen şurada bakalım. İki tane parçası sekiz nokta altı K. Yavaş yavaş bunları da kademe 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 derken bir bakacağız Doom'umuz R beş, hatta ondan sonra belki de G doksan dokuz Iceman gibi karakterlerimiz R beş olacak. İnşallah görürüz o günleri. <laughs> Ne diyelim. iki yüz elli beş K'ya çıkmışız arkadaşlar. iki yüz elli beş bin. Bu on bin. Sadece küçük bir kristal için hiç sıfır yükseltmeyle on bine şey yaptık. Ve ne çıktı aga? Dark Hawk hiç mi yoktu bende? Neyse. Bakın. Bir sonraki videoda şu mükemmel karakteri de R üç göreceksiniz. Fulllemiş olacağım. Bu karakter var ya, bu karakter. Aa, genel uyandırmaların hepsini harcadım arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Buna da, buna da şükür. Ve bugün çıkan karakterler de yani az değil ha. Hava atmak istemiyorum ama cidden çok iyi karakterler. Ee, bu arada menüyü geziyorum böyle. Can sıkıntısından cidden mükemmel karakterlerimiz oldu. Şurada sadece bunları bastıktan sonra öncelikli olarak bunları hepsini R üç atacağım ki macera, savaş gibi yerlerde çatır çatır kullanacağım ben bunları. Ee, normal maceraları diyelim. Bu ilk beşli kadroyla giriyorsam ittifak macerasına Curves G doksan dokuz buz adam girerim ya da Quake alırım, bilmem. Böyle değişiklik yaparım. Bunlar da her türlü benim işimi görür. Hem de fazlasıyla şu Elsa'yı da şu köşede bıraktım. Bir R iki attım arkadaşlar. Dedim ki sonra bekleyelim, R üçü atmayalım ama cidden bu da çok iyi bir karakter. Ben, ben neredeyse bütün karakterleri çok seviyorum. Şu Angela, Angela'yı da Ben severim. Çok kritik atar. Çok cidden çok kritik atar. Yani arenada falan oynuyorum böyle iki üç vuruş yüzde yüz kritik falan geldiği bile oluyor. O yüzden şu ikisini bile yükseltme şeyim var. Bakacağız. Bize zaman gösterecek. Bir de bilimleri kullanmak için şunu yükseltsem hiç fena olmaz diye düşünüyorken tek sıkıntımızın alfa bir olduğunu hatırladık. Ve alfa birler dört yıldızlar için de geçerli ki bu Blade'i de beş elli atıp şurada gördüğünüz üç tane beceri uyandırmamızla uyandırmayı düşünüyorum ki bugünkü videomuzdan buraya kadar da arkadaşlar. Hatta bakalım şu son kez kristallere bakalım. Sizin için beş yıldız hiç kopyalı karakterim yok. Üçüncü kademe sınıfları şu anlık açmıyorum. Fatih kristallerini açmıyorum. K P O ücretsiz kristallerini açmıyorum. Bunları ne yapıyorum arkadaşlar? Böyle diriltmeleri falan maceralar için saklıyorum. Yoksa geliyor günü, günü bitiyor. Hmm, günü bitince de ne oluyor? Çöpe gidiyor. Yani başka ne olacak? Şu kristaller kalmış. Oo, yüzde kırk iki tane X P. Bol bol kullanırım. Hiç sıkıntı değil. Hiç. yetmiş beş bin. Hatta sizin için bir beş tane daha açayım be. Ne olacak? altı tanesini aynı anda açıp hop. Tüh, uyandırma yakalayamadım. Keşke şundan bir tane daha verseydi de arena puanı vermeseydi diyorum. Aa, şunu hemen Ghost'a basalım arkadaşlar. Hemen cillop gibi Ghost'umuza üç yıldız. Az buz değil. üç yıldız Ghost. Bakın arkadaşlar. Şu anki taktiğim, <clears throat> taktiğimi de söyleyeyim sizler için. Bu dört yıldızlar var ya, dört yıldızlar. Hepsini seviye yükseltme geldikçe basacağım. Yavaş yavaş. Eğer beş yıldız Ghost gibi bir şey, mükemmel bir şey çıkarsa şu Wasp'ı beş elli bile atarım. Ki çok olası bir şey. Gwenpool büyük ihtimal beş elli atma yolunda giderim ama Blade'den önce atmam. Buz adam zaten yani siz, siz de benim yerimde olsanız siz de atmazsınız. Bakın. Şunlara bakın. Eşyaları kullan diyorum. Hemen şunu bir şey yapayım. altmış üç. Egan full zaten. Quake nasıldı? Şu an fullleyemediğimiz için hiç de gerek yok. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.